Fenerbahçe'ye ne diyorsunuz? Ee, yani özellikle son Alanyaspor maçından sonra e, Jesus sanki e, biraz Fenerbahçe'nin e, önüne geçmiş gibi görünüyor. Jesus felsefesi ve Jesus'un yaptırdıkları çok fazla konuşuldu.
E geçsin de.
İşte pres, özellikle birinci bölgede yapılan rakibe pres, işte devamlılığın ve hırsın artması, takım dayanışması, e, forma adaletinin getirdiği rekabet, e, direkt kaleye oyun, çok fazla sayıda golü, e, çok fazla sayıda futbolcunun atması gibi ki doğru da yani ligde e, yirmi beş değişik oyuncuyla oynayan bir Fenerbahçe, on iki farklı isim var gol atan. Valencia yedi, Arda iki, Joshua King iki, Rossi, Emre, Alioski, Enrique, İrfan Can, Joao Pedro, Crespo, Zayt ve giden Berisha birer olmak üzere. Ee, bir Fenerbahçe tartışması var. Tıpkı bundan üç dört hafta önce Karagümrük ve de Sivasspor maçında oynadığı kırk beş elli dakikalık futboldan sonra Beşiktaş üzerine e, yapılan metiyelere benzetiyorum ben, bilmiyorum yanlış mı düşünüyorum. Ee, özellikle e, işte Rennes maçından sonra üç futbolcunun sabit kalıp diğer sekiz futbolcu üzerinden bir e, değişiklik ki onlar Altay, Enrique ve Szalai yanılmıyorsam sabit olanlar.
sekiz değil.
Onun dışında değişiklikler. Ve bir anda e, sezonun başından itibaren hep e, ya bir kadro istikrarı olması lazım diyen e, yine e, bu futbol tartışmalarının içinde hep böyle ifadelerle gelen ve de önde yer alan e, kanaat önderlerinin de o düşüncelerini şimdilik ötelediğini, geriye attıklarını e, görüyoruz. Genel olarak baktığın zaman Erdal, sen biraz suskun kaldın. Nasıl buluyorsun Fenerbahçe'yi?
Şöyle, önce kendime de pay çıkarayım. Kadro istikrar değil de bir önceki seneden devir anlamını ben de önemsediğim bir şey. Yani Fenerbahçe'nin her sene sonraki seneye bir şey devretmesi gerektiğini düşündüğüm için. Sene başında bir arıza yaşayabileceğini ve buna hazırlıklı olması gerektiğini söyledim. Çünkü daha önceleri onları yaşadı Fenerbahçe. Bu anlamda ben kadro istikrarını önemsiyorum. Ama on bir istikrar değil, oyun istikrarı. Aynı şeyi deneme, tekrar. Belki başka oyuncularla ama aynı şeyi deneme, uzun tekrarlar. Çok kısa sürede çok mesafe aldı, kabul edelim ki Jesus. E, bunda da e, bu sene büyük ölçüde belki santrafor hariç diğer tüm transferlerin daha önceden yapılması, belki önelemeler de e, Fenerbahçe'nin faydasına oldu. O öneleme süreci de bence Fenerbahçe'nin faydasına oldu. Onlar da bir hazırlık maçı kabiliğinden geçti. Ama ya şu oynanan maçlar içinde Alanyaspor bütün bunları en az konuşacağımız maç olabilir e, bence. Yani e, olduğu için.
Rakip Alanyaspor olduğu için mi?
Yani sene başı bana sorsanız Fenerbahçe'nin oynamaya çalıştığı oyunla en kolay maç hangisi olur? Alanyaspor derdim. Yani yapmaya çalıştığı Fenerbahçe'nin e, iyi yapacağını, evet, evet.
Çözüm kolay anlamında mı söylüyorum?
Yani kaldı ki bunu geçen sene de yapmıştı Fenerbahçe. Yanlış hatırlamıyorsam İsmail Hoca'yla da beş gollü bir galibiyet miydi?
Reji bizi hatırlatır. beş gollü galibiyet yanlış hatırlamıyorum.
Hmm. Olabilir. Hı hı.
Yani dolayısıyla hani Fenerbahçe'nin oynadığı oyuna en uygun takım Türkiye'de kim derseniz Alanyaspor. Ee, hatta Beşiktaş'ın oynadığı oyuna da işte o ilk yarı kaçıncı dakika o üç sıfır olmuştu. Yine Alanyaspor. Ee, Alanya'daki maçı da hatırlarsanız.
Doğru.
Yani önde baskı yapan
Artık Kayserispor galibiyetinden sonra da Çağdaş Hoca'nın hata bende diye e, farklı bir açıklaması var.
söylemesi.
O da
Dolayısıyla Fenerbahçe için asıl bence e, ümit verici olan Rennes maçı. Birçok açıdan Rennes maçı. E, bir, farklı bir orta sahayla çıktı. Aynı oyun oynadı.
söyleyeyim sana orta sahayı.
İsmail var.
E, Samuel Osayi, Hakan, İsmail, Lincoln.
Evet. Ee, yani benim birinci sırada gördüğüm iki oyuncu yoktu orada. Crespo yoktu mesela. Benim Fenerbahçe için en önemli bulduğum oyuncu. Buna rağmen Rennes'le oynayıp iki sıfır geriye düşüp oradan geri dönmek ve hatta oyun olarak maçı kazandı diyebiliriz Fenerbahçe.
Biraz daha süre kalmış olsa.
Kazandı. Oyun olarak maçı kazandı. Bence en önemli maç o. Alanyaspor maçı o değil. Yani aradığımız şey değil. Aradığımız şey Rennes maçı. Onun ne kadar ileri gidebileceğini bekleyeceğiz. Ama şunu tehlikeli buluyorum. Tıpkı Beşiktaş örneğini verdiniz. Hatta geçen seneki sezon başındaki Fenerbahçe örneğini de verebilirim. Ondan önceki sene sezon başı Ersun Yanal dönemi bir dönem Fenerbahçe örneğini verebilirim. Abartılı övgüler bir süre sonra en küçük arızada çok abartılı yergilerle yer değiştiriyor bizde. Buna dayanıklı olup olmamak camiaların elinde. Yani Fenerbahçe'nin şunu düşünmesi lazım. Bu oyun çok ileri gider, çok belli. Çünkü bu kadar başka oyuncularla aynı oyunu oynamak çok zor bir şey. Çok olağanüstü bir iş yapıyor Fenerbahçe teknik direktörü şu anda. Peki soru şu, şu, kötü soru şu. Evet, harika bir oyun oynadı sezon boyunca Fenerbahçe ve ikinci bitirdi sezonu. Hatta aynı puanla üç takım averajda Fenerbahçe üçüncü oldu hatta diyelim. Bu soruyu sormuyoruz. Bu soruyu sorunca insanlar hepimizin...
O şimdi ama bak o soruyu sormayalım. Niye biliyor musun?
Niye?
O çünkü o final kısmı.
Değil.
Yani hayır, şu, şu anlamda.
Ya, yarının finali de böyle.
Hayır, anladım da yani o, o, o son haftada da o son haftada da ikinci olabilir ya da üçüncü olabilir ya da şampiyon olabilir.
Fenerbahçe, bir şey hatırlatayım mı size? Bir, bir şey hatırlatayım mı size Fenerbahçe? Fenerbahçe geçen sene Alanyaspor'a içeride yenildi. Ve o maçın oyununu hatırlar mı bilmiyorum Fenerbahçeliler. Hatta futbol severler. Fenerbahçe çok üstün oynamıştı. Alanyaspor bir kere geldi gol attı. Çok üstün oynamıştı Fenerbahçe.
Hatırlıyorum. Evet, evet.
Hatta yani o sezon en iyi maçlarından biridir. Bir tane de şey Antep deplasmanı. Yine Fenerbahçe çok iyi oynamıştı. Ama biz skorlarla abartılı övgüler, abartılı yergiler arasında gidip geliyoruz. Böyle olunca da bütün bu kurduğumuz cümleleri bir ay sonra unutuyoruz.
Ama şu, şu, şu da bir gerçek değil mi Cem ya? üç dört yıldır Fenerbahçe'nin ya da Fenerbahçe taraftarının ya da Fenerbahçe taraftarının e, okuduğu gazetelerin, izlediği televizyon programlarının böyle bir e, övgüye ihtiyacı yok mu acaba?
Var.
Yani onun patlaması olarak değerlendirilebilir mi?
Ben işler yolunda işler yolunda giderken
Ya çünkü ben iki hafta önce bak, yani Konyaspor Fenerbahçe maçı da iki hafta önce.
evet.
Peki Konyaspor Fenerbahçe maçını nasıl anlatacağız? Yani o, o sırada daha gelişme devam ediyor muydu diyeceğiz. Nasıl değerlendireceğiz?
Şüphesiz öyle. Şüphesiz öyle. Kaldı ki dünyanın en iyi takımı da çok kötü maçlar oynar. Ya çok kötü değildi bence.
Var mıdır dünyanın en iyi takımı ya?
Nasıl?
Dünyanın en iyi takımı diye bir takım var mı?
Ya iyi, iyi, yani çok sistemi oturmuş takımlarda, iyi takımlarda e, olur.
İyi takımlar.
Kaldı ki orada da on kişi kaldıktan sonra çok kötü değildi Fenerbahçe bence. İş garip bir şekilde Konyaspor'da on kişi kalınca şey değişti yani.
Gol geldi Konyaspor.
E, gol geldi. Yoksa on, on bire on oynarken Fenerbahçe on bire on oynayan bir takımın yapabileceği şeyleri yapmıştı bence büyük ölçüde. Ama dediğim gibi öyle üç maç daha olsa ve aynı şekilde oynasa biz de başka şeyler konuşacağız. Biz de bu, bu mesafe, dünyada da böyledir bu. Ama dünya ile bizim aramızda o a, ayırdığımız zaman aralığı çok farklı. Biz çok dar alan veriyoruz. O dar, dar alan verdiğimiz için de hep yarım hikayeler bırakıyoruz arkamızda. Sürekli yarım hikayeler bırakıyoruz yani. Ayrıca işler iyi giderken olası kötü gitmeyi de düşünmek en iyi şeydir bizde yani. En, en, en yapmamız gereken şey bence.
Evet.
Ben olsam öyle yaparım.
Şimdi tabii e, takım tam anlamıyla bir hani e, ligdeki bütün takımlar içinde öyle değil mi Cem? Belki de tam olarak e, bir teknik direktör takımı olarak Jesus'un ön planda olduğunu söyleyebiliriz. E, sen bu genel olarak e, hani birçoğumuz hep rotasyon diyoruz ama o rotasyonun içinde de yine bir omurga olsa gerek değil mi? Yani hocanın düşündüğü bir omurga var herhalde. Yani rotasyon derken onu onu karma bir şey yapmıyor adam. Yani ama
Bu arada rotasyon derken dinlendirmiyor.
tabii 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 ya tabii yani ama burada mesela e, onun da kendi içinde bir algoritması var.
Dinlendirmiyor.
Altay, Szalai, Enrique duruyor orada. Efendim ileride e, orta sahada değişiklikler yapıyor. İleride Joao Pedro ya Joshua King ya Joao Pedro e, Valencia. İşte zaman zaman e, Batshuayi'yi atıyor vesaire.
Bu arada tra- transfer yaparken de birbirinin çok muadili oyuncular alındı. Mesela bu da çok doğru bir yoldu. O, o dönem eleştirildi mesela, değil mi? Yani çok birbirinin benzeri oyuncular alındı. E bu da aynı oyunu baş bak e, yanlış mı hatırlıyorum? Bir ay önce bu program değil başka bir programda. İki tane önde takım görüyorum demiştik. Başakşehir, Fenerbahçe. Sebebi de şu. Ay, ayrı oyuncularla, farklı oyuncularla aynı oyunu oynayabilecek iki takım. Beşiktaş çok iyi ama Weghorst'u çıkar, aynı iyiliği görür müyüz? Emin değiliz. Trabzonspor iyi olduğu zaman, Hamşik olduğu zaman başka bir oyun oluyor. Hamşik olmadığı zaman başka. Galatasaray için henüz cümle kurmak için hala erken. Belki önümüzdeki haftadan sonra daha anlayacağız Galatasaray için. Ama mevcut durumda e, Başakşehir ve e, lideri de mesela, lider için de aynı şeyler geçerli. Bu arada lider Adana Demirspor var.
Lideri de kutlayalım tabii ki Adana Demirspor'u.
E, yani lider için de kadro darlığı bir problem. Ama Başakşehir ve Fenerbahçe Çok farklı oyuncularla aynı oyun. Başarır başaramaz. Maçı alır alamaz. Bu başka bir şey. Ama aynı oyunu oynamaya devam edecek. Çok belli.
Peki mesela geride kalan altı haftaya bir bakalım Fenerbahçe'nin.
Abi,
Çünkü e, fikstür de kuşkusuz belirleyici kriterlerden birisi. E, ilk altı haftada e, neler yapmış Fenerbahçe? İlk hafta altı haftadaki e, maçlarına bir bakalım. E, Fenerbahçe Ümraniye ile oynamış. Kasımpaşa İstanbul, Fenerbahçe Adana Demir İstanbul, Konya şehir deplasmanı olarak dışarıya çıkmış. Fenerbahçe Kayseri ve Fenerbahçe Alanya ile oynamış. Dolayısıyla bu beş maç, altı maçtan beşi İstanbul'da. Bir defa şehir deplasmanına çıkmış. O da Konya, o da Eskişehir'de oynandı ve bir sıfır mağlup oldu. Bu
Bu arada Konya, Konyaspor da ligin en iyi takımlarından biri.
tabii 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 tabii. Ee, oradan geriye kalan şu anda bir on bir on iki maça bakalım. Bundan sonraki fikstür üzerinden de e, bakacak olursak Fenerbahçe'nin e, şimdi Beşiktaş deplasmanına gidecek İstanbul. Efendim e, Karagümrük içeride İstanbul, Ankaragücü deplasmanına gidecek.
Karagümrük içeride.
Başakşehir İstanbul, İstanbulspor İstanbul, daha sonra Sivas deplasmanı. Yani e, esas Dünya Kupası'ndan sonra e, işte Trabzon deplasmanı, e, Galatasaray'la oynayacak, Antep deplasmanı, şehir deplasmanları da ön planda ortaya çıkacak.
Antep deplasmanı.
Genel tabloyu Cem, sen nasıl değerlendiriyorsun Fenerbahçe açısından?
Yani şimdi ben Fenerbahçeli olsam bir kere anın tadını çıkarmaya çalışırım. Yani bu böyle yani bizde bir, bir korku veriyor. Yani bir sonraki maçın belirsizliğinin bir korkusu oluyor. Yani yenilirsek bozulur muyuz? Anın tadını çıkartırsın. Çünkü bir kere benim, benim açımdan Fenerbahçe sadece oyundan öte Jorge Jesus'un anlattıklarıyla daha çok ilgiliyim. Çok öğretici şeyler oluyor. Yani anlatıyor ve görüyorsun. Teori pratik iç içe, praksis oluyor sahada. Yani bir şey anlatıyor sonra onu uygulama. Yani az adamla nasıl savunma yapılır?
Hah, onunla ilgili bir şey var.
Ha?
Onu bir gösterelim mi? Orada ne söylemiş?
Olur olur.
Çünkü senin geçen sene bununla ilgili de farklı bir düşüncen vardı.
Epeydir anlatıyorum da pek ciddiye alınmıyor anladığım kadarıyla.
Bir bakalım bir Jorge Jesus özellikle bu e, <laughs> savunma, az adamla savunma, çok adamla savunma yapmak üzerine de e, değerlendirmesini yaptığı bir açıklaması vardı.
Ben alıyorum sizi.
Kadrodaki bütün oyuncular aynı şekilde çalışıyor.
Essa é uma forma de manter aqui com.
Biz tek bir fikir doğrultusunda çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Trabalhamos todos da mesma maneira, todos trabalham em função de uma ideia.
Fransa'da oynadığımız Rennes maçına bakarsanız o maçta ilk on birde başlayan sadece üç oyuncu bugünkü on birdeydi.
Uh, por isso, uh,
Ee, bu da takımı aslında çok yönlü bir performans sergilemesini sağlıyor.
em França, em Rennes, desta equipa de, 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 de hoje, só repetiram três jogadores:
Herkes biliyor ki takım içinde çok önemli bir role sahip.
o Gustavo, Atila e o Altay.
Bugüne kadar oynadığımız maçlarda sadece bir oyuncu ilk on birde çıkmadı.
Todos os outros jogadores foram jogadores que não jogaram de princípio em, em França.
O da kaleci İrfan. Onun, onun dışındaki bütün oyuncular daha önce on bir oynadılar bu sezon.
Boa noite.
Bu da takımı, takımdaki bütün oyuncuların kendilerini daha güçlü ve motive hissetmesini sağlıyor.
Uh, voltámos a, re, a realizar um, um bom jogo.
Zordu maçın ilk yarım saati çünkü rakibimiz çabuk ve tehlikeli kontrataklara çıkabilen bir takım.
Uh, um jogo difícil durante a primeira, primeira meia hora, primeiros trinta minutos, apesar da equipa nesse período já ter feito dois golos, mas com uma equipa muito, muito rápida e com uma equipa muito perigosa na tentativa de, de, de contragolpe.
Ama benim takımım defansif anlamda yine kuvvetliydi. Risklerin limitlerinde görevlerini en iyi şekilde yerine getirdiler. Çok oyuncuyla savunma yapmak kolaydır ama asıl zor olan az oyuncuyla savunma yapabilmektir. Takımım bugün bunu en iyi şekilde yaptı. Oyuncularımı tebrik ediyorum.
A equipa continuou e continua muito forte defensivamente, a saber jogar no limite do risco, porque defender bem com muitos jogadores é fácil.
Taraftarlarımızı tebrik ediyorum. altı maçta yirmi gol attık. Bu sayıya altı maçta ulaşmak kolay değil. Yapmamız gereken şey yolumuza devam etmek, çalışmalarımıza devam etmek ve daha da iyi olmak. Çünkü hala daha iyi olabileceğimiz konular var.
É difícil é defender.
Hadi seni şimdi e, yine kurtlar sofrasına e, atayım. Belki e, yeniden tartışılacak bir şey <laughs> söyleyebilirsin. Jesus'la ters düşeceğim bir şey çıkar mı buradan?
Yok. Şöyle ki,
E, zor olan
Tam tersi.
şöyle ki yani şimdi bir kere çok öğrendiğimi, yani bütün bu anlatılanlardan öğrendiğimi, onu uygulamalı gördüğüm için daha çabuk öğrendiğimi söyleyeyim. Yani bizim esasen ülkede ihtiyacımız olan şey bu. Yani bana maç sonu anlatılar yetmez. Yetmiyor çünkü çok duymuş oluyoruz. Özellikle bizim dilde anlatılanları çok tekrar ediyorlar. Oysa ki sakince ayrıntılandırmak gerekiyor. Ona bağlı olarak soruların da biraz hocaları açması gerekiyor. Ama oradaki süreler kısıtlı. Yani maç sonu, maç önü süreleri kısıtlı olduğu için yayıncı süreleri. Yani genel şeyde öyle bir süreleri var ama yani böyle şeyleri doğru kesildiğinde hepimiz oyuna daha kolay yaklaşırız. Şimdi Fenerbahçe'nin diğer takımlardan Erdal'ın Galatasaray şeyini de bir kenara koyuyorum. Hala ben de kestiremiyorum Galatasaray'ın nasıl bir efor göstereceğini bundan sonra. Çünkü yeni katılımları var ve bunlar bayağı önemli aktörler. Evet. Fakat Fenerbahçe'nin farkı biraz şu, şu bunları yapması yani aşırıya kaçan oyuncu değişiklikleri diyelim biz ona. Bizim algımızda aşırıya kaçıyor değil mi? Biz böyle bir şey bilmiyoruz yani. Bizde çünkü bir temel omurga olur. Onun etrafında üç beş değişiklikle yola devam edersin. Bizde aşırıya kaçar gibi görünen şey aslında bir şey anlatıyor. Fenerbahçe'deki oyuncular farklı özellikleriyle birbirlerine yakın oyuncular. Yani aralarında böyle çok yukarıda ve çok aşağıda oyuncular yok.
Uçurum yok. Yok.
Bu nedenle esasen yani dışarı korulan burumaların olduğu grup da belki dahil. Yani bu bir hani yatırım hatası diye düşünebiliriz bunu. Ama yine de ekonominin içinde ihmal edelim. Hani olumlu yerden bakmıyor diyorlar ya bana. İhmal edelim. Mevcut oyuncuların çoğu farklı özellikleriyle İrfan Can ya da muadili, Mert Hakan ya da yerine oynayan. Yani bunların hepsi başka özelliklerle birbirine yakın oyuncular.
İsmail.
Haliyle bir teknik direktörün bu yarışma içerisinde belki de arayıp bulamayacağı bir zenginlik. Bizde buna derinlik deniyor.
ama kendi yarattı o derinliği.
Bizim derinlik şöyle anlatıyordu oy, oyun. Mesela Montella çok güzel bir şey söyledi. Hücum bizden niye önde forvet, santrfor şudur budur yok dediler. Biz hücum derinliğiyle oynuyoruz dedi. Mesela çok merak ettim. Ne demek istedi acaba? Hani onu nasıl anlatır bize?
Bir öğrenelim yani hücumda derinleşmek, savunmada derinliği biliyoruz da hücumda derinlikten kastı neydi hocanın ve onu bir dinlesek belki oyuna diğer takımları izlerken başka bir gözle bakarız.
Biliyoruz da. Hı.
Şimdi <coughs> bu derinlik e, zenginlikle ilgili bir şey. Yani omurgayla ilgili bir şey değildi. Bu nedenle çok büyük bir avantajları oluyor bu, bu derinliğe bağlı olarak. Tüm oyuncular farklı maçlarda diri kalıyor. Yani hem dinleniyorlar, ünlü üç maçtan şikayet etme hali. Çünkü bizim üç maçlar şöyle oynanıyordu. Bir takımın omurgası var, onlarla oynuyorsun. bir iki rotasyon. Bizde rotasyondur o. Bu öyle bir rotasyona benzemiyor bu. Tamamen yenilenme. Bu Fenerbahçe ligin lideri görünen Adana Demirspor'u dört iki yeniyor. Şimdi bu bize Adana Demirspor için bir şey anlatmaz ki. Sadece skoru anlatabilir. O maçlık çözümleri ya da çözümleri, yani çözümü üretememeyi anlatır. Başka bir şey anlatmaz bize. Anlatmamalı daha doğrusu. O nedenle öğrenebileceğimiz kadar şey öğrenip özellikle teknik direktörlerin oyunda, sahada davranışlar, haller, oyuncu değişikliklerinde takım performansındaki dönüşümler eşit yukarı ya da geriye doğru. Mesela Konya maçından ilk devresi bence çok ders çalışmışlardır. Değil mi? Konya maçının ilk devresinde hani bambaşka bir yere giderdi o oyun.
Konya maçı ilginç bir maç oldu.
Evet evet.
Yani on bir on bir iken Konya iyiydi.
Önüyle sonuyla.
Bence on bir on iken Fenerbahçe her, her istediğini yaptı.
Aynen önüyle sonuyla bak.
Sonra on on olunca Konya yine iyi oldu. Ben il-, ilginç bir maçtı.
Yani oradaki Fenerbahçe'nin oynadığı futbolu da e, maçı mesela radyodan ben anlattım. Evet. Ama benim anlattığım sezon başından bu yana tüm Fenerbahçe maçları içinde pozisyon zenginliği ve de gol beklentisinin en düşük olduğu maçtı.
Düşük olduğu maçtı, doğru.
Ama bu, eğer biz bugüne kadar şu an Fenerbahçe'nin oynadığı futbolu Jesus'a bağlıyorsak o gün oynadığı futbolu da Jesus'a bağlayabiliriz. Yani onun e, onun bir e, on, o, hayır onun tercihi de olabilir bu maç.
Evet ama bir maç olduğu için istatistiğe dahil etmiyoruz. Mutlaka olabilir.
Yani öyle.